Ee, eğer yatırım yaptığınız kripto paralar Bitcoin, Ethereum gibi kaliteli projelerse zaten e, kripto paraların sistematiğinde bu sert iniş çıkışlara alışık olmanız gerekir. Ee, ki yani çok yüksek, e, çok sert bir düşüş değil bana göre. Yani bunlar düşüş bile değil. E, iki bin on sekiz ayısını yaşayan biri olarak konuşuyorum. Yani kripto paralar e, bu şekilde ilerleyen varlıklar. Yani öncelikle bunu kabul etmemiz gerekiyor. Şimdi piyasaya yeni giren kişileri anlayabiliyorum. Şimdi adam piyasaya yeni girmiş. Kripto paraları ilk kez deneyimliyor. Ee, bakıyor piyasada çok böyle sert iniş çıkışlar oluyor. İşte yorumlara bakıyor, piyasadaki yorumculara bakıyor falan filan. Ee, ister istemez panik oluyor. Hani diyor acaba ben nereye yatırım yaptım ve birçok kişi de zaten burada sirkeleniyorlar. Yani zarar zarar ediyor. Ee, yeni yatırımcılar anlayabiliyorum ama böyle eski yatırımcı olup hala bunu anlayamayan birçok kişi de var maalesef ki. Yani kripto paraların gidişatı böyle. Her şeyden önce bu piyasada sabırlı olabilmeyi öğrenmek gerekiyor. Yani sabırlı olabilmek lazım. İlk koşul bu. Ve panik olmayacaksın. Sakin kalabilmek önemli. Piyasanın sert ve iniş çıkışlarında saçma e, hareketler yaptığınız zaman e, gerçekten büyük zararlar yaşıyorsunuz. Böyle bir